İnsanlık tarihi boyunca başarı hep ödül getirdi. Başarmak, hatta başarıya tanık olmak bile harika hissettirdi. Bu yüzden başarılı olmaya bayılıyoruz. Peki bu kavramı gerçekten anlıyor muyuz? Başardığını iddia edenler gerçekten de diğerlerinden daha mı iyi? Neden çabalarımız bir türlü karşılık bulmuyor? Bir gün biz de kazanabilecek miyiz? Başarı, çevrenin ve kendimizin bizden beklentisinin karşılandığı, hiç bitmesin istenen bir keyif anı. Dolaylı yollardan ilgi ve dikkat arayışımızın bir sonucu. Çünkü hem ilgi hem de dikkat değerli bir kaynak ve onları elde etmekten mutlu oluyoruz. Başarılı olduğumuzda dünya bir an durup bize bakıyor gibi geliyor. Aynı zamanda başarı bir üstünlük ilanı olduğu için rakiplerimize de sağlam bir mesaj iletmiş oluyoruz. Aslında başarı kavramı vahşi doğada yaşarken oldukça basitti. Eğer hayattaysan bu başarılısın demekti. Bilinen tüm beceriler tüm insanlarda zaten eşit derecede var olmak zorundaydı. Çünkü başarısız olanlar bir şekilde eleniyordu. Sonra insanlar yerleşik yaşama geçince, yani ihtiyacından fazlasını kazanarak zenginleşmek mümkün olunca, elde edilmiş bir kişisel üstünlük hissiyle de tanışmış oldular. Tabii geri kalanlar da başarısızlık utancıyla. İşte bu başarının sonradan icat olmuş karmaşık hali insan zihnini zorluyor. Hala doğadaki gibi düşünüyoruz. Yani herhangi bir örnek göz önündeyse bu zaten başarı için gerekenleri gösteriyor sanıyoruz. Sadece görünen bilgilerle bir sonuca varıyoruz. Bu zihin hatasını ilk olarak İkinci Dünya Savaşı sırasında Walt isimli bir matematikçi keşfetti ve neredeyse savaşın seyrini değiştirdi. Ordu görevden dönen savaş uçaklarını inceliyor ve sürekli en fazla hasar alan kanat kısımlarını güçlendirme kararı alıyordu. Uçakları kendisi incelemeye karar veren Walt, hiç hasar almayan motor bölümlerinin güçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Belli ki motorun olduğu kısma gelen en ufak bir saldırıda uçaklar düşüyor, dolayısıyla görevden geriye dönemiyorlardı. Yani aslında görevden dönebilen uçakların başarısı bir tesadüfe dayanıyordu. İşte bu psikolojik fenomene sağ kalım yanılgısı deniyor. Başarıda tesadüfi dış etkenler yerine göz önündekilere odaklanma eğilimi.
Örneğin bu açık kaynaklı derste oyun teorisyeni John Gruber, birçok iktisatçı gibi yaşamdaki başarının çoğunun beceri veya sıkı çalışmadan ziyade şansa bağlı olduğunu söylüyor. Çünkü mantık bilimleri ve istatistik buna işaret ediyor. Ama gidip başarılı insanlara başarılarını sorarsak, çok istedim, sıkı çalıştım ve sabrettim gibi zaten bir yığın insanın da her gün yaptığı tipik sebepleri sıralıyorlar. Çünkü onlar da uçak örneğindeki gibi ne olup bittiğini pek de anlamıyorlar. Sistemin şanslıları olarak bildikleri tek süslü hikayeyi diğerlerine satıyorlar. Doğrusu başarıyı tanımlayan da başarıyı seçen de diğer insanlardır. İnsanların hep birlikte yaptığı bilinç dışı seçimler piyasa denen kavramı ortaya çıkarır. Adam Smith'in görünmez el benzetmesi gibi piyasa bilinci gizli bir güç olarak şanslıları seçer. Bir şarkı, bir görüntü, bir ürün, bir hisse, bir yemek, bir mekan veya herhangi bir şey insanın tüm bilinç dışı arzularını aynı anda karşılar ve biz de ona başarılı deriz. Sonuçta her gün bu girişimler sayısız farklı kombinasyonla denenecek ve biri tüm gereken nitelikleri tesadüfen taşıyacaktır. Başarı için biraz kötümser bir tablo çizdiğimin farkındayım. Ama biz göremesek de tablo zaten buydu. Eğer başarmayı benim kadar isteyen biriysen enerjini gerçeklere kalibre etmeni isterim. Yani başarı için değil, şans için çalışmaya. Nassim Taleb, Siyah Kuğu kitabında şundan bahsediyor. Yaşamda her zaman beklenmedik, yüksek etkili olaylar olur. Fırsatlar ve zararlar hiçbir zaman öngörülemez. Taleb bu yüksek etkili olaya Siyah Kuğu ismini vermiş. Yapılması gereken şey şu an siyah kuğuyu tahmin etmeye çalışmadan, geleceği planlamayı bırakıp şanslı olacağın güne hazırlanmak. Kendini o günkü fırsat için eğitmek. O günkü fırsatları görebilecek bir bilinç hali tasarlamak ve akışa katılmak. Bir fikri, bir girişimi veya bir çabayı tekrar tekrar denediğimizde, her seferinde küçük bir geliştirme yaptığımızda istatistik bizim lehimize çalışmaya başlar. Tıpkı bir zarın tekrar tekrar atılması gibi her yeni deneme siyah kuğuyla karşılaşma ihtimalini artırır. Geleceği bilmiyoruz ve artık geçmişe de güvenemeyiz. O halde bugün en iyi versiyonumuz olmaktan daha güçlü bir stratejimiz yok.
That day, I suddenly realized that I was no longer driving it conscious, and I was in a different dimension for me. The circuit for me was a tunnel, which I was just going, going, going. And I realized I was well beyond my conscious understanding.
Ayrton was multiple seconds into the lead, had the race in hand with only a handful of laps to go. And he received a radio message that said, "You are so far in the lead, slow down."